Herkese iyi akşamlar. Şöyle yani biraz flash röportajda da söyledim. Duygu karmaşası yaşıyorum açıkçası. Oyuncularımla gurur mu duymalıyım? Ekibimle maç planıyla ilgili gurur mu duymalıyım? Yoksa sonuçla ilgili çok mu üzülmeliyim? Arada kalmış vaziyetteyim. Oyuncularımı zaten tebrik ettim soyunma odasında da. Galatasaray gibi şu ana kadar açık ara ligin en formda takımına karşı muazzama yakın bir oyun oynadık bence. Kusursuza yakın bir oyun oynadık. Çok az net gol pozisyonu verip özellikle ikinci yarısında hem toplu oyunda hem topsuz oyunda çok iyi oynadığımız, ikinci yarıyı forse ettiğimiz özellikle. İlk yarıda eleştirebileceğimiz ceza sahasının üzerinde çok fazla topla buluşup şut denemesi yapmadık, atak bitiremedik, atak sonuçlandıramadık. İkinci yarısını dediğim gibi kusursuza yakın oynadığımız ama kötü goller yediğimiz ve sonucunda kaybettiğimiz bir oyun. Oyuncularıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani Galatasaray 9'da herhalde sayı, 9 rotasyonla kupa maçına çıktı. Biz bugün sadece sanırım 3 veya 4 rotasyonla sahadaydık. Saymadım, kusura bakmayın. Fiziksel olarak yine de yıkılmadan, ayakta durarak, hatta daha diri gözükerek mücadele ettik. Gerektiği zaman oyunun bazı bölümlerinde kısa bağlantı oyununu tercih ettik. Bazı bölümde de işte bugün taktiksel olarak çok fazla çalışamadığımız, son gün çalışabildiğimiz ter antrenmanında ama tahtada ve görüntülerle çok iyi çalıştığımız 3-5-2'yi muazzama yakın oynadık. Direkt santraforları bulduğumuz oyun, 9'ları bulduğumuz oyun, uzak 9'dan tekrar 9 bağlantısı ki gol böyle geldi. Gerçi biraz sıyırtma gibi. Maç boyunca 3-5-2 adam adama presi muazzama yakın oynadığımız, işte bana göre Hamza bugün sağ bekimiz olmadığı için stoper mevkinde, üçlünün sağ stoperinde Barış'la eşleşti. Bir pozisyon hariç muazzama yakın bir oyun oynadı. Opoku Osimhen'le maç boyu birebir oynadı. Böyle bir oyuncuya karşı bana göre üstünlük kurdu. Bunlar benim oyuncularım adına, genç oyuncularım adına çok olumlu gelişmeler. Geniş alanda oynayabilmeleri ve bunları cesur bir şekilde 90 dakika boyunca devam ettirmeleri beni mutlu etti açıkçası. Dediğim gibi detaylarda kaybettiğimiz bir maç. Üzülsek mi, oyuncularımızla gurur mu duysak bilmediğimiz bir maç. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Her iki takıma da şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Sakinleştirmek için gittim. Hem de sanki bize oyunu 2 dakika eksik oynattı gibi geldi. Çünkü son Osimhen'in galiba sakatlanıp oyundan çıktığı pozisyonda biz dördüncü hakemle bir iletişimini gördük.
47. Dakikadan, yani 92. dakikadan sonra oynatmaya başladığını anladık. O yüzden bize 1,5-2 dakika erken bitirmiş gibi geldi. Oyuncularım da onu hissetti. Reaksiyon vermesinler diye gittim. Yani hakemle ilgili geçen kupa maçından da sonra da söyledim. Yani benim her hafta hakemlerle ilgili konuşacak gücüm ve zamanım yok. Ama bugün pozisyonlara baktığınız zaman bunu bir mazeret veya eleştirisel anlamda söylemiyorum. İkinci golden önce el verilebilirdi. Torreira sarı karttan atılabilirdi. Szalai ikinci yarı yer değiştirdiğinde, sol kanada geçtiğinde ikinci sarı karttan atılabilirdi. Bunlar var sadece ama hakemle ilgili olumlu ya da olumsuz yorum yapmak sezon sonuna kadar istemiyorum açıkçası. Evet, yani ben genelde futbolla ilgili konuşmayı seven bir teknik adamım. Belki bazen fazla konuşan bir teknik adamım. Ama yabancı VAR hakeminin faydalı olup olmayacağı ile ilgili inanın hiçbir fikrim yok. Her şeyle de ilgili fikrim olmasına da gerek yok bence. O yüzden bununla ilgili bir yorumum yok.
Evet.
Evet, yani soru için teşekkür ediyorum. En sonunda bu konuyla ilgili bana gerçekçi bir soru geldi. Yani kulüp organizasyon olarak, duruş olarak, bu 11 senede yaptıkları olarak muazzama yakın bir iş çıkarıyor. Ama şampiyon olduğu, Başakşehir'in şampiyon olduğu sene bütçeleri 45-50 milyon euro iken bugün 15-20 milyon eurolarda. Diğer kulüplerin de o zamanki bütçeleri 70-80 milyon eurolardayken şimdi 250-300 milyon eurolarda. Yani ibre bizim adımıza daha da geriye doğru gidiyor. Ama biz hedef olarak neyi tercih ediyoruz? Her sene bu kadar yüksek harcama yapan dört büyük takımın bir tanesini hedef olarak altımıza almaya çalışıyoruz. Ve geçen sene bunu çok zor durumda aldığımız bir takımla başardık. Yani geçen hafta maçtan sonra, özellikle kupa maçından sonra anlatmak istediğim başarımızın küçümsendiği veya yadsındığı nokta veya bizim şikayet ettiğimiz nokta buydu, sitem ettiğimiz nokta buydu. Yani bu bütçelerle o takımlardan bir tanesini altına alabilmek bana göre bir şampiyonluk kupasına bedel. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, sonra Trabzon'un tabii belki bütçelerini tam bilmiyorum. Bizim onların arkasında olmamız veya bir tanesini altımıza almamız bizim için şampiyonluğa bedel. Hedefimiz belli. İlk 4, ilk 3 yapabiliyorsak Avrupa'ya katılabilmek, mümkünse Türkiye Kupası'nda final oynayıp kazanabilmek. Bunlar Başakşehir'in hedefleri. Şampiyonluk bu diğer büyük takımlar bu kadar bütçeleri büyüttüğü sürece çok zor. Ama normal bir hale gelirse her şey, işte satmalar, işte harcamalar normal bir hale gelirse o zaman farklı şeylerden bahsedebiliriz. Çünkü ben de artık teknik adam olarak Bugüne kadar oyun anlamında gelişe gelişe gittiğimizi, farklı planları işte bugün de biz geriden oyun kuran bir teknik direktör olarak biliniyoruz ama son iki tane maçı çok iyi geçiş oyunu, direkt oyun oynayarak da planladığımızı gösterebildiğimizi düşünüyorum herkese. Ve tecrübeleniyoruz. Her geçen sene kendimizi geliştiriyoruz. Oyuncu anlamında çok oyuncu kazandırdığımızı düşünüyorum Türk futboluna. Ben de rekabet etmek istiyorum açıkçası. Yani ben de kupalar kazanmak, şampiyonluğa oynamak ben de istiyorum. Ama bu bütçelerle ne kadar gerçekçi hedef bunlar, o tartışılır. Ama orada bir Türkiye Kupası var. Biz bunu istiyoruz açıkçası. Bir şekilde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Büyük takımlar şampiyonluk yarışında mücadele ederken biz o aradan sıyrılabilir miyiz? Onun hesabını yapıyoruz ama şampiyonluk mücadelesi vermek, Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek şu an için hayalci bir hedef. Ben doğru yerde, doğru kulüpte olduğumu düşünüyorum. Doğru organizasyonda olduğumu düşünüyorum. Az önce de söyledim. Tabii ki ben de rekabet etmek istiyorum. Kupalar kazanmak istiyorum. Şampiyonluğa oynamak istiyorum. Ama şu an benim için en doğru yerdeyim. Çok doğru bir organizasyondayım. Arkamda beni çok destekleyen, bana çok güvenen bir başkan ve yönetim var. O yüzden şu an başka kulüple ilgili hiçbir tasarrufum, hiçbir düşüncem yok.
Evet.